Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri meydana gelebilecek muhtemel suda boğulma olaylarını önlemek için sıkı tedbirler almaya başladı.
İçin geldik. Hoş geldin. Şimdi çocuklarımız kontrolsüz bir şekilde yüzüyorlar.
Jandarma ekipleri Tarsus ilçesinde bulunan göl, gölet, baraj ve sulama kanallarında olası suda boğulma olaylarıyla can kayıplarını önlemek maksadıyla özellikle hafta sonları ve tatil günlerinde gün boyu devriye faaliyetleri icra ediyor.
Sizden ricamız bu çocuklarımızı bu konuda koruyalım. Siz de aileler olarak çocuklarımıza sahip çıkalım. Onların kontrolsüz bir şekilde suya girmesine engel olalım.
O bölgede yaşayan vatandaşlarımıza ve çocuklara belirtilen yerlerde suya girmelerinin tehlikeli olduğunu anlatarak ikazda bulunuyor.
Bizim çocuklar bizim her şeyimiz. Onların başına bir şey gelmemesi için bizlere destek olun. Sizden ricamız budur. Tamam mı gençler?
Jandarma, suda boğulma sonucu can kaybını önlemek için denetim ve bilgilendirme faaliyetlerini aralıksız sürdürüyor.
Yani bu dip akıntısını bilmeyen özellikle küçük çocuklarımız birçok boğulma olaylarına maruz kalıyorlar. Sizden ricamız bu çocuklarımızı bu konuda koruyalım. Siz de aileler olarak çocuklarımıza sahip çıkalım. Onların kontrolsüz bir şekilde suya girmesine engel olalım. Sizden bunu istiyoruz. Bunu bildirmeye geldik yanınıza. Bu konuda bize destek olun. Sağ olasınız. Bizim çocuklar bizim her şeyimiz. Onların başına bir şey gelmemesi için bizlere destek olun. Sizden ricamız budur. Tamam mı gençler? Teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz. Şimdi bunları, bunları getirdim mesela teslim ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun.